Fışkırıyor.
Bilmiyorum. Eka!
Efendim.
Oğlum bugün senden farklı bir deney yapacağız ya.
Evet.
Çok merak ediyorum sonucu ne olacak. Bekle şimdi. <coughs> En fazla bir tane soda. <coughs> Bir tane soda ziyan olur. O da en fazla. O da olsun. Şimdi kaşık, yeşil balon, Mentos.
Evet.
Şunu bir kıralım önce.
Neden?
İçinde boşaltacağım. Heh.
Küçücük şeyler.
Aha. Şunu da bir kıralım. Çok merak ediyorum acaba aynı etkiyi yapacak mı?
Ben açayım.
Dur, sodayı açamazsın sen.
Söylerim baba.
Dur şimdi. Şu balonun içi... Dur oğlum babacığım, dur babacığım. O senin için değil o. Şu Mentos.
Ben açacağım. Ben açacağım. Ben açacağım. Ben açacağım.
Tamam gel. Bir tane attım ben. Diğerlerini sen at. <coughs> Dur şimdi. Bunun iyice kırılması lazım ki dökülsün içine. Evet. Hadi bakalım.
Ben de.
Dök, dök bakalım. At içine. En fazla etraf batar. Ona da yapacak bir şey yok. Baba temizler.
Evet.
Yani hemen evet. <laughs> Bunları da atalım. Al bakalım. Sen bunu doldur.
Göreyim.
Doldur şu balonu. <coughs> Doldur.
Şunu ben. İyice dökülünce fışkır.
Ya bakalım fışkıracak mı? Olacak mı? Olmayacak mı? Şimdi kovayla bilmem neyle oluyor da acaba sodayla oluyor mu? Onu çok merak ediyorum.
Evet. Ben de merak ediyorum.
Şimdi. Getir. Böyle koy üstüne. O zaten içeriye gider.
Tamam.
Koy.
Dur.
Ben de şunları alayım bunun içine.
Ben de şunu kıyayım.
Kırmana gerek yok babacığım. At içine direkt. At içine. Güzel. Devam et. Güzel.
Şunu kıracağım, tamam mı?
Kır. Tamam. Kır onu. Seni mi kıracağım? Seni kıracağım. Onu kır. Bunu da döktük içine. Evet. Şimdi bak şimdi geç yerine.
Bakalım.
Geç yerine. Tamam. Mentosumuzu kırdık. Bunun içine doldurduk. Evet.
Kim benden?
Bak. Sen de kurcala. Evet. Şimdi sodayı açıyor baba. Okey.
Bekle. <coughs> Evet, tak bakalım ağzına. Tak ama ters çevirme, tamam mı? Güzel. Çok güzel. Biraz bir dakika, bir daha şimdi tak.
Kesebilirsen ne olur biliyor musun?
Bir daha tak. Hadi bakalım. Bu iş sende.
Getir bana. Dur bırak bana getir.
Harika. Dur şimdi.
Hadi.
Şimdi ne yapacağız? Sodayı bunun üstüne mi dökelim? Yoksa bunu kaldırıp böyle buraya mı dökelim?
Yok.
Buraya mı dökelim? Tamam. Çek elini, çek elini, çek elini. Oo, oluyor. Dur.
İçine doluyor.
Ha? Baba baba bak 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 bak. Bak, bırakmıyorum özellikle ki. Şişti bak.
Bırak.
<coughs> Oğlum fırlar. Fırlamasın.
Baba bırak.
Hayır.
Bırak bırak.
Hayır hayır.
Ben tutacağım bırak.
Hayır lan. Dur çalkalayacağım, çalkalayacağım.
Bırak ben tut.
Bakalım o zaman ne olacak. Heh.
Bir kese gitti.
Vay be. <coughs>
Demek ki şu sodanın da böyle etkisi varmış.
Vay. Demek ki güzel bir... Tamam, çevir bakalım. <laughs>
Bırak. Şimdi bırak bir yapacağım.
Dur dur, dökülür baba.
Bakın.
Çıkaralım. Tamam.
Tamam.
Çıkarayım mı?
Çıkar.
Çıkart. Vay be.
En fazla dökme, tamam mı?
<laughs> Ne?
Dökme.
Neye dökmeyeyim?
Onu dökme.
Neden? Tamam, okey. Boşaltıyorum ben havasını.
Sen hepsini boşalt.
Hop, tamam, okey. Tamam mı?
Dur, ver bir. Ver, ver.
Bağlayayım mı ağzını?
Ver, ver.
Ne yapacaksın?
Dur.
İçmem mi düşünüyorsun? Hayır.
Ya içmeyi düşünmüyor.
Hayır. Ha. Şişireceğim mi? <laughs> Ne oldu? Basınçlı mı geldi? <laughs> Bezi ver oradan. Bezi ver oradan.
Dur bir tane daha yapacağım.
Hayır hayır hayır, olmaz.
Dur ver ver.
Babacığım hayır. Tamam tamam hayır. Tamam dur, tamam hadi. Bezi ver oradan. Bezi ver, bezi ver. Bak bak bak. Peçeteyi ver ver ver. Tamam. Ver. Tamam.
Ver.
Tamam hayır.
Dökeceğim dökeceğim.
Ha dök. Dökeyim mi ben?
Ver ver. Ver. Ver şunu.
Dök. Dök.
Dur dur.
Dök şunu dök.
Dur dur dur.
Hayır.
Bu son, bu son.
Tamam. Dök.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane.
Hayır son. Son dedin olmaz. Son dedin.
Dur dur.
Erkek adam sözünde durur.
Baba.
Hayır erkek adam sözünde durur.
Baba.
Dök. Dök.
Ver bir.
Dök.
Ver bir. Bak çok eğlenceli bir şey yaptım.
Sök. Hayır.
Bak dur dur bir.
Hayır son dedin. Sözünde duracaksın.
Dur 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 dur.
Tamam.
Hadi ki.
Dök. Tamam. Tamam. Islattın beni de. Gel buraya.
Baba.
Bırak onu, bırak onu, bırak onu, bırak onu.
Bir de tadına bakacağım.
Bırak onu. Hayır bırak onu. Hayır bırak onu dedim. Sen bırak onu.
Neden?
Ellerini sil. Bırakmanı istiyorum. Ha sil ellerini şimdi.
Ama o bana ihtiyacım.
Tamam okey.
Yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor?
Bak. Ben
Tamam tamam hadi bakalım. Soda Mentos deneyimizde bu arada sona erdi. Görüşürüz.